Merhaba arkadaşlar, ben Tuğra. Arkadaşlar bugün Brawl Stars oynayacağız. Bu arada arkadaşlar şöyle bir şey söyleyeyim. Yani bakın arkadaşlar, yani kutu biriktirdik arkadaşlar bir sürü. Bakın kaç tane kutu biriktirdim arkadaşlar. Bu arada Mehmet de arkadaşlar bayağı kutu biriktirdi. Benden biraz daha fazla sanırım arkadaşlar Mehmet'in kutusu. Bir de arkadaşlar kulübümüze gelmeyi unutmayın arkadaşlar. Kulübümüzde böyle YT Gamer'lar. Arkadaşlar bir çıkamıyoruz. Arkadaşlar işte öyle. Arkadaşlar ben de sabah girmiştim bir kere Brawl Stars'a. Bir de yeni girdim. Arkadaşlar görevim yok. O yüzden eğlencesine oynayacağım birkaç tur. Hadi arkadaşlar ben yan hesabıma geçeyim. Onunla oynayayım arkadaşlar. Bir dakika durun. Evet arkadaşlar. Ben şu an yeni diyorum. Yan hesabıma geldim arkadaşlar. Yani hesabımda şöyle az kupaylı ama iyi arkadaşlar yani hesap. Şuna arkadaşlar ben şunu şuraya çekeyim. Çekiliyor mu çekilmiyor. Şuraya çekeyim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani şöyle söyleyeyim, 4000'lik kupa olarak hesap çok güzel. Şunları boş ver arkadaşlar. Boş ver arkadaşlar. Edgar var, Frank var, Mr. P var, Crow var, Surge var, Colette var arkadaşlar. Ben hiç oynamıyorum arkadaşlar. Bakın hatta 4. kademe burada. Arkadaşlar şimdi Edgar'la oynayayım biraz. Arkadaşlar şu an gelin arkadaşlar yani kulübe. Nasıl şeymiş. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim. Biz şu anki etkinliği 5. kademeye kadar görev kasalım arkadaşlar. 5. kademeden sonra arkadaşlar şey yapalım. Rastgele oynayalım. Arkadaşlar vardı Brawl Stars'a yeni video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yani arkadaşlar Mehmet'in kanalına da abone olup like atın. Onun da ad değiştirdi arkadaşlar Mehmet. Kral TV yaptı adını. Arkadaşlar bence öbür adı daha iyiydi. Benim de öbür adım daha iyiydi. Çünkü arkadaşlar şu an çıkmıyor yani, bir sürü şey var. Şöyle biraz ses açayım. Arkadaşlar biraz ses açayım. Şuraya şöyle atlayayım. Arkadaşlar şöyle.
Arkadaşlar şu şeyi alalım. Sonra şöyle atlayayım ben. Şunu öldüreyim diyeceğim. Arkadaşlar ikinci olduk. Hatta üçüncü olmuşuz arkadaşlar. O zaman yine iki olduk. Arkadaşlar yorumlara yazın dediğim gibi arkadaşlar. İstediğiniz oyunu yorumlara yazın. Ben de çekeyim. Çok güzel. Arkadaşlar niye vurabilirdik? Şuraya atlayayım arkadaşlar. Çok güzel karışık. Atladık. Arkadaşlar kaçamadım. Dördüncü mü olduk? Bu sefer de dördüncü olduk arkadaşlar. Bir de arkadaşlar normal şeyde oynayayım. Çift değil de tekte oynayayım. Bakayım hangi görevler varmış. Arkadaşlar şu an gördüğüm kadarıyla Surge var. Arkadaşlar bir tane daha hesabım var. Onda hiçbir şey yok arkadaşlar. Dördüncü hiçbir şey yok dediğim arkadaşlar. O da öyle bir az ki arkadaşlar şeyi. Ama şöyle söyleyeyim, az ama çok karakteri var. Yani benim yan hesaplar ballı. Ama benim ana hesaba gelince Supercell şey yapıyor. Arkadaşlar istesem çıkartamam o şeyleri ben. Arkadaşlar o kadar kaçtık, gazı verdik arkadaşlar, gördünüz mü? Arkadaşlar Surge'dan o zaman Surge almayayım. Neyin görevi var? Mr. P'nin var. Vardı arkadaşlar. Şöyle bir şey, kulübe girdiniz diyelim arkadaşlar. İlk kıdemli yapıyoruz arkadaşlar. Sonra da sonra arkadaşlar ben size dostluk savaşı yapıyorum. Beni şey yapabilirseniz arkadaşlar, öldürebilirseniz o dostluk maçında yardım başkanlığını alıyorsunuz arkadaşlar. Öyle. Sonra da arkadaşlar bir kere kaybetme hakkınız var arkadaşlar. Bir kere kaybederseniz bir tane daha hakkınız var. Yani şey gibi, turnuva gibi arkadaşlar. Ama iki ölümlük turnuva. Şuraya şey atayım.
Arkadaşlar kutu açılımını arkadaşlar bir 2 hafta sonra falan çekeceğim. Çünkü daha var şeye kutuların bitmesine. Hatta daha fazla olabilir ama. Neyse. Arkadaşlar bugün bir tane daha video geliyor. Tabii ne zaman yüklenir bu video bilmiyorum ama arkadaşlar. Şöyle şöyle atayım. Geliyor. Shelly. Öldürecek. Arkadaşlar öldü. Şöyle bir şey göndereyim arkadaşlar. Arkadaşlar şu an 10 kupa geldi. Bayağı bir eksilerdedir arkadaşlar şu an. Arkadaşlar videonun sonunda arkadaşlar bir dakika kulübe bir şey yazdılar, bakacağım. Arkadaşlar biri gelmiş o yüzden kulübe. Arkadaşlar kulüpte 13 kişi falanız arkadaşlar. Arkadaşlar bu da bu arada arkadaşlar kazanamazsanız bir de arkadaşlar kulübe geldiniz diyelim. Çok kirletmeyin kulübü arkadaşlar. Şey çünkü arkadaşlar bazıları geliyor arkadaşlar, şey emoji attılar falan filan. Hatta bazıları bize dalga geçti. Neyse arkadaşlar onları bildirdik falan. Emoji değil de şeyi bildirdik. Bize bir şey değil gitti kulüpten bir tanesi. Onu şey yaptık. Bildirdik. Arkadaşlar Mehmet yani daha demin gördüğünüz Kral Pro yani. Ona da video gelmesini istiyorsanız Baba Kral mıydı? Arkadaşlar görmemiştim. İki tane hesap var da şimdi. Şey yani. Kral YT diyeyim ben. Kral YT'nin yani Kral YT ile videonun gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun. Bir de yorumlara yazın arkadaşlar ne çekeceğimizi. Arkadaşlar ya da yorumlara şey de yazabilirsiniz. Challenge falan arkadaşlar. Arkadaşlar zaten challenge geliyor. Haftaya gelecek arkadaşlar. Haftaya cumartesi veya pazar. Arkadaşlar şunun ayısını da öldürek. Kendi de öldü zaten. Arkadaşlar ben şuna bırakacağım. Arkadaşlar robotumu öldürdü. <laughs> Arkadaşlar o kadar karakter var ki. Arkadaşlar çıkarttım çıkarttım, hiçbiriyle oynamadım. Şey diye biliyorum arkadaşlar. Hiç 20 level şeyim yok. Evet arkadaşlar, şu hesabın hiç varmış da. İki tane karakter arkadaşlar. O da çok oynadığım için. Arkadaşlar bir de Nulls Brawl Stars gelmesini istiyorsanız da söyleyebilirsiniz arkadaşlar. Çekeceğiz zaten arkadaşlar. Tabi siz daha çok isterseniz öyle daha çok çekeriz arkadaşlar. Arkadaşlar bir dakika. Arkadaşlar geldim. Bir şey oldu arkadaşlar, o yüzden. Arkadaşlar şu an arkadaşlar bu kadar yeter ya görev. Şu kutuyu da açayım. Bir de arkadaşlar şey böyle göstereyim size şöyle şu güç puanları var arkadaşlar. Artık o kutulardan da çıkıyor. Neyse arkadaşlar, ben ana hesabıma geçip geliyorum. Evet. Evet arkadaşlar, geldim ana hesabımda. Arkadaşlar şu an ana hesabımdayım. Şu haritada oynayacağım arkadaşlar. 5 tur falan eğlencesine oynayacağım arkadaşlar. Şimdi görev yok arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Arkadaşlar ses inşallah iyi geliyordur videoda falan. Tanıdın mı? Arkadaşlar falan filan döndü arkadaşlar. <laughs> Şeyde. Arkadaşlar yani öldük. Hayır, interneti git yok adamın arkadaşlar. İnşallah buraya biri gelmez. Yok. Arkadaşlar benim hem süper ama süperim atmış mıyım ben yok. Hadi. Grom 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 git. No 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 no. Arkadaşlar. İnterneti geldi galiba şu an. Arkadaşlar bu arada dediğim gibi Mehmet yani Mehmet'le video gelmesini istiyorsanız like atıp abone olun arkadaşlar. Arkadaşlar burada Tara'yla oynayalım. Arkadaşlar PUBG'da gelecek arkadaşlar. Sonra Car Parking gelecek arkadaşlar. Bayağı bir şeyler gelecek. Car Parking falan.
Tamam, cin öldü. Cin ölmesi iyi oldu. Benim şuradan bir yere kırmam lazım. Arkadaşlar ben şöyle gideyim, şu robotu vurayım. Vatana git. Rekisimden ölmeyeyim. Son dakika ölmedim. Ölüyordum az kalsın. Ana bizim arkadaş ölüyor. Tamam. Git git, nani geliyor. Oraya mı atılır ya? Gel buraya. Selam. <laughs> Arkadaşlar nasıl öldürdük adamı. Arkadaşlar bir de Bibi ile oynayayım. Bibi nerede? Altta kaldı şu an. Arkadaşlar bu arada kulübe bayağı kişi geliyor arkadaşlar. Arkadaşlar bir sustum da. Bir şey oldu da o yüzden arkadaşlar. Şöyle yapayım. Arkadaşlar bugün bir tane daha video gelecek. Ama belirli değil arkadaşlar. Hangisi gelecek bilmiyorum. Bakacağız arkadaşlar ona. Şurayı da atayım arkadaşlar. Arkadaşlar her yerde doluyor şey. Arkadaşlar kaçacağım. Neyse benim arkadaşım doğmuş da <clears throat> ölmüştü. Yine mi Stu geldi bana ya? Arkadaşlar öldük. Arkadaşlar 15 dakika olmuş. Hiçbir şey yapmadım. 15 dakika olmuş. Arkadaşlar ben o zaman bir Surge oynamam vardır. Arkadaşlar Surge'den sonra videoyu bitirelim. Çok uzun olmasın. Dediğim gibi bugün bir tane daha video gelecek arkadaşlar. Yani o yüzden arkadaşlar biraz kısa çektim videoyu. Hiç uğraşamam dedim arkadaşlar. Işınlanayım dedim. Fitik beni öldürmez inşallah. Gelin lan. Gelin gelin gel. Gel. Gel buraya. Benim sinirimi tepeme çıkarıyorlar. Arkadaşlar oradan oradan vuruyorlar bana ya. Sinirim tepeme çıkıyor.
Benim arkadaşlar. Arkadaşlar hepinize bay bay arkadaşlar. Bugünlük bu kadar değil. Bir tane daha çekeceğim arkadaşlar. O yüzden biraz kısa mı diyeyim, çok mu kısa değil ama 15 dakika kısa değil ama benim aklımda çok kısa geldi video. O yüzden arkadaşlar, neyse arkadaşlar, bay bay. Bugün bir tane daha video gelecek. Bay bay.